Orhun Abidelerinde Bilge Kağan, atalarının yaşayışını ve inançlarını anlatır. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında, ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Bu sözler, Türklerin evrenin oluşumu ve insanın yerini sorguladığını gösterir. Bu sorgulamanın en önemli yansıması, Yaratılış Destanı'dır. Destan, Türk mitolojisinin temelini oluşturur ve atalarımızın dünyayı nasıl anlamlandırdıklarını gösterir. Yaratılış Destanı, Türklerin en eski ve en önemli destanlarından biridir. Bu destan, sadece bir yaratılış hikayesi değil, aynı zamanda Türklerin dünya görüşünü, ahlak anlayışını ve kozmoloji anlayışını da yansıtır. Destan, evrenin nasıl yaratıldığını, insanların nereden geldiğini ve iyi ile kötünün nasıl ortaya çıktığını anlatır. Destanda yaratılış süreci, başlangıçta sadece suyun var olduğu bir evren tasavvuruyla başlar. Bu su, sonsuz ve sınırsız bir okyanus gibidir. Bu okyanusta, her şeyin yaratıcısı olan Ülgen adlı tanrısal bir varlık bulunur. Ülgen, Türk mitolojisinde gökyüzünün, havanın ve iyiliğin temsilcisidir. Ülgen, yaratma isteğiyle doludur. Ancak sonsuz suyun dışında bir şey yaratabilmesi için öncelikle bir dayanağa ihtiyacı vardır. Bu noktada, suyun dibinden Ak Ana adlı dişi bir varlık ortaya çıkar. Ak Ana, bereketin, doğurganlığın ve toprağın simgesidir. Ülgen, Ak Ana'nın sırtını kullanarak yaratılış sürecini başlatır. Ak Ana, Ülgen'in isteğiyle büyür ve genişler, sırtı gökyüzünü, bedeni ise yeryüzünü oluşturur. Böylece, suyun ortasında dünya meydana gelir. Ülgen ve Ak Ana'nın işbirliğiyle dünya yaratıldıktan sonra, sıra diğer varlıkları yaratmaya gelir. Ülgen, öncelikle gökyüzünde yaşayacak olan tanrıları, yani yardımcılarını yaratır. Bu tanrılar arasında güneş, ay, yıldızlar ve diğer gök cisimleri de bulunur. Yeryüzünde ise Ülgen, Ak Ana'nın yardımıyla bitkileri, hayvanları ve insanları yaratır. İnsanlar, Ülgen'in nefesinden üflenen bir ruha sahip olarak yaratılırlar. Böylece, insanlar hem maddi hem de manevi bir yapıya sahip olurlar. Ancak yaratılış sürecinde her şey yolunda gitmez. Ülgen'in yaratıcı gücünden rahatsız olan Erlik adlı kötü bir varlık ortaya çıkar. Erlik, Türk mitolojisinde yeraltı dünyasının, karanlığın ve kötülüğün temsilcisidir. Erlik, Ülgen'in yarattığı düzeni bozmak ve insanları kendi tarafına çekmek için çeşitli oyunlar oynar. İnsanlara kötülüğü, yalanı ve hileleri öğretir. Ülgen ise, Erlik'in kötülüklerine karşı koymaya çalışır ve insanlara doğru yolu göstermeye çalışır. Bu şekilde yaratılış destanında iyi ile kötü arasındaki mücadele başlar. Bu mücadele, destanın ana çatışmasını oluşturur ve insanın varoluşsal sorunlarına da ışık tutar.
Section dört. Ülgen ve Evrenin Doğuşu. Yaratılış Destanı, evrenin düzenini ve işleyişini açıklar. Evren üç katlıdır: gökyüzü, yeryüzü ve yeraltı. Ülgen, evrenin düzenini sağlamak için yollar açmıştır. Hayat ağacı üç katmanı bağlar ve dengeyi sağlar. Section beş. Destanın Mirası. Yaratılış Destanı, yüzyıllar boyunca Orta Asya'dan Anadolu'ya, Sibirya'dan Balkanlara kadar geniş bir coğrafyada yaşayan Türk toplulukları tarafından anlatıla gelmiştir. Destan, her ne kadar yazılı metinlere geç geçse de, sözlü kültürün gücüyle günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır. Günümüzde hala Altay Türkleri, Yakutlar, Şorlar ve Hakaslar gibi bazı Türk toplulukları arasında Yaratılış Destanı'nın farklı versiyonları anlatılmaktadır. Bu durum, destanın Türk kültürü için taşıdığı önemin ve sürekliliğinin bir göstergesidir. Yaratılış Destanı sadece bir mitolojik anlatı değil, aynı zamanda Türklerin kimlik ve tarih bilincini de yansıtan bir kültürel mirastır. Destan, Türklerin ortak geçmişine, değerlerine ve inançlarına dair önemli ipuçları sunmaktadır. Sonuç olarak, Yaratılış Destanı, Türk mitolojisinin en önemli unsurlarından biridir ve Türk kültürünün zenginliğini anlamak için vazgeçilmez bir kaynaktır. Destanın sunduğu evren görüşü, ahlaki değerler ve varoluşsal sorgulamalar, günümüzde bile Türk insanının düşünce dünyasını etkilemeye devam etmektedir.